Fikrim bu. Senanur Kale oflaya oflaya konservatuvar öğrencisi Senanur Burcu Güneş cover yapıyor. O çekim güzel. Değil mi? Güzel. Yüzün çok güzel gözüküyor. Go. A.
Senden sonra beni bir tek geceler anladı, bir de sigaramı.
Ya ne kadar kulağımız bozulmuş ya. En çok ona üzülüyorum Özgün. Ne biliyor musun? Ya şimdi öyle bir gelmiş ki artık. Ve senden sonra beni bir tek geceler anladım. <laughs> Neden bu var? Elif yüzünden. Fa diyez minör karar. Elif burada mısın? Hayda.
Buradayım hocam, buradayım.
Ha Elifçim.
Mikrofon, telefon. Buradayım hocam, buradayım.
Şey diyeceğim. Nedir bu şarkıların sonuna arabesk ekleme sence?
Hocam şöyle söyleyeyim. Genel olarak aslında şundan kaynaklanıyor.
Dı.
Biz şarkıyı genelde orijinal kişilerden dinlemiyoruz.
Neden? Hı.
Hani böyle patlıyor mesela şarkı. Herkes cover yapıyor. Herkesten küçük küçük farklı yorumlar alıp herkes farklı bir şeye eviriyor şarkıyı ve aslında baktığınızda şarkının orijinali gerçekten kimse gerçekten orijinal kişisinden dinlemiş olmuyor. Sıkıntı oradan başlıyor bence. Benim fikrim.
Yani şunun sonuna şunu eklemek hani. Günden sonra beni bir tek geceler anladı. <laughs> Bu kim? <laughs> Bu hafızamızda duran adam kim? <laughs>
İşte hocam o iş tamamen şundan kaynaklanıyor.
Kim bu adam?
Atıyorum 3 kişi coverlıyor hocam.
<laughs>
O 3 kişiden de küçük küçük farklı yorumlar alarak ortaya farklı bir şey çıkıyor ama baktığınızda kim?
Abi
Kimse değil gibi bir durum söz konusu oluyor.
Elif bak bu, hayır bu ciddi bir şizofreni, bir problem var. Hepimizin hayalinde bir arabeskçi var. Ve yanımızda oturuyor. Bak böyle söyleme. <laughs> Anladın ya, şarkıyı şöyle söyleyeceksin. Bundan sonra beni bir tek geceler anladı. Ya orayı öyle yapma diyor. Devamlı. Ne yapacağım abi? Bundan sonra beni bir tek geceler anladı. Bir tek. Bu yanımızda. Hiçbir yere gitmiyor bu adam. Kimse nereden <laughs> geldiyse yemin ediyorum gitmiyor. Ve kızcağız yani ne kadar güzel şarkı söylüyor mesela. O sonuna diyor ki ya orayı şey yapsana ya. Dı. <laughs> Çok gıcık.
Hocam orada da Oğuz Aksaç'ın bir lafından alıntı yapmak istiyorum.
Söyle.
Aslında biz yetiştirilme biçimi olarak biraz böyle acıyla yetişen bir aile yapısı olduğu için Oğuz Aksaç'ın hep dediği lafı hiç unutmam hocam.
He. Dur dur.
Biz mutlu insan yetiştirmeyi bilmediğimiz için hep bir acı var böyle içte bir.
<laughs> İşte bak. Daha böyle yapacağım zaten.
Hep bir o ruh geliyor yani.
Selamlar. Hoş geldin abicim. Nasılsın? Beraber analiz yapalım mı bugün? Gel hadi beraber analiz edelim. <laughs> Bak şimdi. Arabeskçi abiyle analiz ediyoruz. Nasıl?
Senden sonra beni
Düz okudu değil mi? Beğendin mi? Tamam, sorun yok. Devam.
bir tek geceler anladı,
<laughs> Gördün mü? Abi sen etkilemişsin biliyor musun Senanur'u? E ben söyledim öyle okusun diye. O sonuna anladı. Yapsın istedim. Bak yapmış. Aferin Senanur.
anladı.
Gördün mü? <laughs> Senanur senin yanında da böyle bir duruyor, böyle biri var. Bak söyleyeyim sana, klonları var bunun. Çok tehlikeli. <laughs> Mis gibi pop girdin parçaya. Bak.
Sonra beni,
Beni bir tek geceler anladı. Bu kim? <laughs> Hoş geldin. Gel otur 2 dakika. Bak.
bir tek geceler anladı.
İşte bu o yanındaki abi. Neyse geyiği bırakıyoruz. Sen de git hadi işine gücüne bak. Hadi hadi hadi. Herkes işine.
Bir de sigaramın boynu bükük dumanı. Senden sonra beni
Sesin güzel. Sakin sakin okuyorsun Senanur. Temiz geliyor. İnsan dinledi. Yani bu yüzüne kullandığın ışık gibi, kendin gibi temiz, duru bir sesin var.
bir tek duvarlar anladı, bir de
O pop üslubunu bozmuyorsun ama var yani. Biri var.
masadaki yazdığın o son yazı. Kağıttan bir kayık gibi okyanuslara attın beni.
Bir şey söyleyeceğim Senanur. Madem bana bunu analiz için gönderdin, benden fikirlerimi istiyorsun değil mi? Sonra hocam böyle söyledin, vallahi ben gönderseydim ben dayanamazdım demeyin. Bu işin mantığı bu zaten, bunun için gönderiyorsun değil mi Senanur? Neden ağzın böyle? Bir, yüz probleminden dolayı mı? Diş probleminden dolayı mı? Yoksa hiçbir problemin yok, alışkanlıktan dolayı mı? Eğer ki alışkanlıktansa, ki benzerlerini bütün okul hayatım boyunca gördüm. Anladı Nameyi yana yapanlar vardır. Dudak yanda. Anladı bir. Hatta şöyle zoom yapayım. Anladı. <laughs> Bu vardır bu. Bak bu arabeskçi abi. Ya bu yanda duran bunları yaptırır. Anladı. Çapraz attırır boğazı. Belli değil. Sebebi yok. Anladı demez. Anladı. Nameler sola yapılır bizde. Sağa veya sola yatırılır. I don't know.
Okyanuslara
Bak. Bir alışkanlık mı istiyorsun? Evet. İş böyle nameye kaydı mı ağzında kayıyor. Dikkat et. Dikkat et.
attın beni, sırılsıklam
Ha ama fiziksel bir şeydense, bir problemdense ona bir şey diyemem. Yani bir anatomik yapıdır. Hatta sempatik bile durur birçok insanda. Yani bu birçok farklı versiyonu var. Yani her şey mükemmel dümdüzdür olunca da muhteşem olmuyor. Ama sadece bir alışkanlıktan dolayı öyleyse bunu değiştirmek için çabalayabilirsin. Yeni bir beceri kazanırsın çünkü.
ne bir başıma unutmadım terk ettiğini. Bir gün bakacaksın arkaya, orada öyle bırak.
Nefes gitti. Biraz nefesin zayıf.
Bir gün bakacaksın arkaya, orada öyle bıraktıklarına.
Bakacaksın ardına, burada öyle. Tabii. Şimdi şu nefessizlik ortamı darmaduman etti. Gol oldu Senanur.
Bir gün bakacaksın arkaya,
Ordayı dedin ya. Bir gün bakacaksın ardına, orada öyle yaptıklarına, aklına. Ya tek nefes geleceksin böyle, taş gibi iki kelime, iki cümle. Ya da o bir gün bakacaksın ardına, orada öyle yaptıklarına. Nefesin kalmaz, nefes alacak yerin bile yoktu çünkü.
bir gün bakacaksın arkaya, orada
Bir de oraya arkaya, orada öyle.
orada öyle bıraktıklarına.
Bu nefesin kalmadı. Burada çarpmaları yapamadın o nedenle.
Aklına gelecek eskiler, kalbin atacak hıçkıra hıçkıra.
Senanur boğuldun. Yanlış yerden nefes alıyorsun. Bir gün bakacaksın ardına, orada öyle yaptıklarına. Gel abi gel. <laughs> Yok orayı böyle söyleyeceğim. Yaptıklarına aklına gelecek çizgiler, kalbin atacak hıçkıra hıçkıra. İyi mi? Güzel güzel, gayet iyi.
Yerler. Bir gün bakacaksın arkaya, orada öyle yaptıklarına, aklına gelecek eskiler, kalbin atacak hıçkıra hıçkıra. Bir gün... Ya böyle gideceksin. Aralarda nefes alayım dedikçe bütün nefes döngün bozuldu. Kendini alıştıracaksın buna.
Aklına gelecek eskiler, kalbin atacak hıçkıra hıçkıra.
Aldın.
Bir gün ağlayacaksın ya, utanacaksın yaptıklarına, aklına gelecek eskiler,
Oh. Gelecek eskiler. Bu nereden geldi şimdi?
gelecek eskiler,
<laughs> Bu da başka bir adam. Gel sen de böyle gel. Bluescu kardeş. Ne haber abi, iyi falan. Ta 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 ta. Oraya onameyi yapmayacaksın. Ne yapacağım? Oraya blues yapacaksın. Nasıl bir şey olacak? Aklına gelecek eskiler, kalbin atacak hıçkıra hıçkıra. Orada öyle duracaksın ya hıçkıra. <laughs> Aa, bu iki adamın arasında işiniz çok zor. Bu onu diyecek, bu bunu diyecek. Hangisini yapacaksınız? Ya siz orta yoldan gidin. Lütfen Burcu Güneş'i, mükemmel okuyor bu şarkıyı Burcu Güneş. Hıçkıra hıçkıra bir gün bakacaksın arka. Yani taş gibi okuyun. Bu taş gibi bir okuma değil. Zayıf bir okuma bu. Nefessiz, güçsüz. Bak şimdi bir Burcu Güneş açayım senden sonra. Senden sonra. Burcu Güneş neydi? Hıçkıra hıçkıra mıydı bu?
Oflaya oflaya hocam.
Ha, ofla. <laughs> Bir şey değil mi? İnternette hıçkıra hıçkıra yazınca da çıkıyor. Abi. <laughs> Bence parçanın adı hıçkıra hıçkıra olmuş zamanla yani. <laughs> Dönüşümü göstermiş. Şimdi Burcu Güneş'in okumasına bakalım abi. Felaket şarkıcı. Ya müthiş bir şarkıcı. Dehşet bir soprano. Bir kere ton ikisini bir Senanur'la kıyaslamak için değil, nefes yerlerini göstereceğim. Tamam, Senanur kendine ait bir rengi olan, okuma biçimi olan, temiz, güzel okuyan bir insan ama etkilendiği çok insan var. Yanında, sağında, solunda adamlar var. Şimdi ton
kalbin atacak oflaya oflaya.
bir gün fa diyez do diyez minör. Şimdi Burcu'ya bakalım. O da tam iki ton yukarıdan okuyor. Yani bir bemolden okuyor. O hemen gel.
Sonra beni,
Şimdi bakalım Burcu Güneş'in yanında birileri var mı? Önce onlara bakalım. Güzeldir böyle şeyleri incelemek. Kimler var yanında?
senden sonra beni Bir tek geceler anladı, bir de sigaramın boynu bükük dumanı.
Salt. Yanındaki adamların hepsini uzaklaştırmış. Doğru. Kendi okuması var.
Senden sonra beni bir tek duvarlar anladı, bir
Bakalım var mı birileri? Müthiş kafa bölgesi geçiyor yalnız ya.
duvarlar anladı,
O kadar güzel atıyor ki sesi bakın.
duvarlar
O sıradaki ağız açıklığına bakın pozisyon değiştirirken.
anladı.
Nefese bakın.
Bir tek duvarlar anladı, bir de masadaki yazdığın o son yazı. Kağıttan bir kayık gibi okyanuslara attın beni,
Do diyez, do diyez geldi.
gibi okyanuslara attın beni. Sırılsıklam
Bir boğazında kaldı.
ve bir başıma
O oturduğu pozisyonda elinden geleni yapıyor. Sürekli nefes desteğiyle sürekli vermeye çalışıyor. Bak.
attın beni.
Yetmiyordu aslında.
Sırılsıklam ve bir başıma
O yukarı doğru bir hareketleri var. Dikkat edin, başını kaldırdı.
attın beni.
Bakın özellikle buraya bakın.
Sırılsıklam ve bir
Onların hepsi diyafram desteği. Hep güç vermeye çalışıyor kendine ki nefes çıksın. Yani vücut bir akordeon gibi bazen hareket etmesi gerekiyor bu sesleri çıkarmak.
başıma unutmadım terk ettiğini.
Nakarat geliyor. Bu kadar efor harcadıktan sonra bakalım nakaratı nasıl söyleyecek.
Bir gün
Pozisyon değiştirdi. Bir. Önce şu kendini perişan eden bacak bacak atma pozisyonunu değiştirdi. Usta şarkıcı işi. Amatör şarkıcı, deneyimsiz amatörden kastım o. Yani böyle oturduk şimdi bozmayalım der. Öyle devam eder. O anlıyor rahatsız olduğunu, sesinin boğazında kaldığını anlıyor. Nefesi değiştirmesi gerektiğini hissediyor. Buyurun.
bir gün bakacaksın arkaya,
Vücudunu bir rahatlattı, bıraktı. Görüyorsunuz değil mi? Başka türlü çıkmaz bu notlar.
orada öyle bıraktıklarına aklına gelecek eskiler, kalbin atacak hıçkıra
Nefesine bakalım bu ne yapmıyor? Ne yapıyor? Şimdi bir, Sena Nur'cum, gördün değil mi nefesin ne işe yaradığını? Kendini nefes için o kadar çok mücadele ettirdi ki. Çok zor çünkü durmak. Her şeyi nefes için yapıyor. Her şeyi.
hıçkılarına.
Gel nakarattaki nefes aldığı yerlere bakalım.
Bir gün bakacaksın arkaya, orada öyle bıraktıklarına.
Dediğimiz yere geldim değil mi? Bir gün bakacaksın ardına, orada öyle, orada öyle bıraktıklarına. Çift cümleyi tek nefes geldi. Çaresi yok. Aynısını söylemiştim. Ya Burcu Güneş de bir ses nefes bilgisi çok iyi gördüğünüz gibi.
Arkaya, orada öyle bıraktıklarına, aklına gelecek eskiler, kalbin atacak hıçkıra hıçkıra.
Bakın. Aldı.
Bir gün anla
Aldı. Bir günden sonra bir daha aldı. Yetmedi.
hıçkıra, bir gün anlayacaksın ya, utanacaksın yaptıklarına
Bir daha aldı. Ay! Mi bemol. Müthiş ve çok tatlı. Çok yerinde. Ya çok tatlı tatlı her şey işliyor.
ya, utanacaksın yaptıklarına, aklına gelecek eskiler, kalbin atacak oflaya oflaya.
Ne denir Özgün buna bir daha? Artık bir şey denmez değil mi?
Yani zaten Burcu Güneş şarkısına hakim olmayı seven bir sanatçı.
Çok usta.
Bir röportajda söylemişti.
Çok.
Ben şarkıma hakim olmalıyım. Onun her duygusunu içimde hissetmeliyim diyen bir şarkıcı.
Yani gerçekten çok özel. Çok özel. Çok özel bir soprano Türkiye'de yaşayan. Şanslıyız Burcu Güneş'in burada olduğu için. Yani ben takır takır okudu işte yani. Geldi parçanın yarısı. Bir de ikinci bölüme bakalım. Hafif biraz sesi yorgun gibi geliyor çünkü. İkinci bölümde ne kadar dayanabilmiş onu da görelim.
Ve bir başıma unutmadım terk ettiğini.
Nefes geliyor. Hadi ikinci savaşa hazır mıyız? Bahisleri görelim. <laughs> Burcu Güneş bu nakaratı tamamen mükemmel mi toparlar yoksa sesi kısılmaya başlamış mıdır? Görelim. Evet. Chat'i göreyim. Anket. Yıkılıyorsunuz. Hadi bakalım söyleyin fikirlerinizi. Döner mi gelir mi bu iş? Ne diyorsun Özgün? Senin fikrin ne?
Valla ben hocam Burcu Güneş'i ilk tanıdığımda, şimdi ne alaka diyeceksiniz, 97 Eurovision Ulusal Finaliydi. Ve yaşı çok gençti. Öyle bir okudu ki yani geceyi. Böyle coşku içinde böyle sel gibi akıyordu. O yüzden de bu zirveye vurur hocam. İkinci bölümde.
Vurur diyorsun. Gol olur.
Zirve yapar tabii.
Bu arada chatte bana söyler diyorlar. Bensu söyler dedi. Geliyor şimdi. Mi bemol 5 aynen. Bakalım başka ne? Yücel hocam diyen bir arkadaşımız var. Yücel hoca'ya söyleyeceğim karşılaştığımda inşallah. <laughs> Yücel Hoca kim ya? <laughs> Matematik hocası mıyım ben? Dur bakayım. Yapar, toplar. Vallahi var ya böyle bir destek yok. Full chat Burcu Güneş yapar diyor. 3.5 üst diyor ve <laughs> maç sonu 1. <laughs> Chat'e bakın ya, muhteşem değil mi? Vallahi kısılır diyen var. Taş gibi okur. Kısılır diyen var bir iki. Hadi o zaman bakalım geliyoruz.
Bir gün Arkaya, orada öyle bıraktıklarına, aklına gelecek
<laughs> Gole bak gole. <laughs> Yani ne yaptı biliyor musunuz? Ben bir üstüne daha koyuyorum dedi Bahsin. Woo!
bir gün bakacaksın arkaya, orada öyle bıraktıklarına.
Nefes aldı ama. Yani bu ne demek biliyor musunuz çocuklar? Orada o nefesi alıyorsa Burcu Güneş bu yapacağı numarayı doğaçlama yapmıyor. Planlamış. Parçanın ilk bölümünde böyle bir nefesle böyle okuyacağım. İkinci bölümde burada ikinci nefesi alıp öbür yapacağım numaraya güç sağlayacağım diye planlamış. Planlı okuma var. Çok güzel. Çok usta. Çok usta. Çok. Harbiden. Bak.
Bir gün bakacaksın arkaya, orada öyle bıraktıklarına, aklına gelecek eskiler, kalbin atacak hıçkıra hıçkıra.
Devam ediyorum. Hala vaisler açık. Woo! Nefes.
Bir gün anlayacaksın ya, utanacaksın yaptıklarına, aklına gelecek eskiler, kalbin atacak oflaya oflaya.
Nefes. Bir daha nefes. Bir daha. Gol. Kusursuz. Yani şunu diyebilir miyiz? Kusursuz bir okuma olmamış mı? Ya, hakikaten büyük iş.
Bir gün bakacaksın arkaya, orada öyle bıraktıklarına, aklına gelecek eskiler,
Bir daha. Ya şu an o iki gitar çalan kişiyi merak ediyorum yani. Ya diyordur ki bu kadın yorulmuyor mu ya? Ya insan izlerken yoruluyor değil mi? Bu tonda cır.
kalbin atacak hıçkıra hıçkıra. Bir gün
Baktığı yere bakın çocuklar. Boynunu kaldırdığını görüyor musunuz? Hep karşıya değil mi? Tekniği çok güzel.
anlayacaksın ya, utanacaksın yaptıklarına, aklına gelecek eskiler, kalbin atacak oflaya oflaya.
<laughs> Sabaha kadar söylese olur yani. Bir daha mı? Müthişti. Gelelim Senanur nefes farkına. Bak senin yanındaki adamları gördün değil mi şimdi? Başkaları var yanında senin. Elif, ilk başta sorduğum yere şimdi geri dönüyorum. Dedim ya neden olmuyor? Çünkü orijinal şarkıcı aslında çok aklımızda yok. Ya orijinal şarkıcıyı çok iyi analiz etmemişiz okumasını. Biz her yerden duyduğumuz.
İşte hocam tam aslında kastettiğim buydu.
Hı hı.
Ay özür dilerim, pardon.
Yo yo çok haklısın. Direkt sen haklısın. Yani Bir türlü tam olarak analiz etmemişiz şarkıcıyı. Ve analiz etmediğimiz için sağdan soldan duyduklarımız bu iki arkadaş bizi yanıltmışlar. Lütfen şu an arkaya gidip oturur musunuz? Sen de. Sen bluescu arkadaş. <laughs> Sen de arabeskçi gençlik. İkiniz de oturun. Bir şöyle önce bir şarkıcıyı dinleyelim. Tamam. Senanur. Güzel sesin var. Yön alman için önce orijinali dinleyeceksin. Orijinalin ne yaptığını yiyeceksin, bitireceksin. Sonrasında istediğin yorum yapma hakkına sahipsin. Peki. Müthişti be.
Bir de buradan Eflatun'a da
Bir alkış alabilir miyim ya? Özgün ya. Çok özür dilerim. Eflatun'dan önce. Bir alkış alabilir miyim kendime? Elif'ciğim, Özgüncüm şöyle. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.